Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Hedera ekosistemine, Hedera ekosistemine girerek nasıl cüzdan oluşturabileceğimizi ve nasıl merkeziyetsiz platformda işlem yapabileceğimizden bahsediyor olacağım. Bu Hedera ekosisteminde işlem yapmak için bir adet cüzdana ihtiyacımız var. Bu cüzdanı hashpack cüzdanı kullanımını gösteriyor olacağım. En çok kullanılan cüzdan bu diyebiliyorum. Bu direkt tarayıcı içinde Near cüzdan gibi. Buradan bir cüz parola oluşturuyorsunuz. Bu parolayı oluşturduktan sonra Next butonuna basıp burada ya bir cüzdanınızı import etmeniz gerekiyor ya da yeni bir cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Buradan Create New Wallet dediğinizde burada isterseniz Ledger'la isterseniz de direkt bu tarayıcı üstünden bu kelime gruplarını saklayın ve Next butonuna basın. Sonra ileride lazım olacak. Ben bunu yapmıyorum. Yapılmışı var. Şu şekilde benim kullandığım bir cüzdan var. Bu cüzdana giriş yapıyorum. Her seferinde oluşturduğunuz parolayla giriş yapmanız gerekiyor. Ara ara güncellemeler gerekiyor. Şimdi burada buraya token göndermek için şuradaki adresinizi kopyalamanız gerekiyor. Şuraya geldiğimde de Hedera'nın bulunduğu borsalar Binance, M X C, Bybit gibi borsalarda bulunuyor. Ben Bybit'ten çekim yapmıştım. Bu çekme adresine şu adresi yazıp çekebiliyorsunuz. Burada direkt swap yapmak isterseniz buradan da yapabilirsiniz. Dilerseniz de e, saucerswap var. Bunun bu bunun üzerinden de yapabilirsiniz. Buradan e, cüzdanınızı bağlayabiliyorsunuz. Şuradan mıydı acaba? Ha, şuradan connect deyip e, şu connect butonuna basıp e, şu e, kodu yapıştırıp approve dediğinizde e, bağlanıyordunuz. Evet, e, cüzdanım gözüküyor. Şuradan swap kısmına geldiğimde e, cüzdanımdaki hbar sayısı ve diğer tokenların sayısı görünüyor. Örneğin ben bir source almıştım. sıfır nokta seksen dört e, H B R'a denk geliyor. Burada yaptığınız her işlemlerde ama bir Hedera gibi bir kesim yapılıyor diye hatırlıyorum ben. Şimdi bu videoda göstermeyeceğim. Dilerseniz likidite ekleyebilir. Farm'da köprüsü de var diye hatırlıyorum ama hangi şeyler arasında bir bakalım. E V M ile Hedera arasındaki köprüyü de kullanabilirsiniz. Bu Hashpack cüzdanınızda herhangi bir token adresi eklediğinizde airdrop gönderme durumu olabiliyor ama ben birkaç tane denedim. Gönderdiler de şuradan history kısmına baktığımızda swap airdrop şeklinde gönderiyorlar. Ama pek bir değeri yok. Hatırladığım kadarıyla bir tane token'ın değeri olmuştu. O da Milk sanırım. Burada siz zaten burada bir H B R'dan az değere sahip tokenlar geliyor genelde. Bu tokenları gelmesi için de direkt buraya bu token'ın adresini add deyip şuradan herhangi bir token'ı seçebilirsiniz. Buradan associate token dediğinizde sanırım bir H B R ödeyerek cüzdanınıza eklemiş oluyorsunuz. Sonra da proje airdrop yapabiliyor ya da Twitter'daki formları doldurarak bu cüzdan adresinizi yapıp görevleri yaparak da airdrop alabilirsiniz. Yani bir cüzdanınızı kurun, içerisine bir iki dolarlık bir H B R atın, e, bulunsun. İlerleyen zamanlarda bir faydası olabilir, bir e, kullanım alanı olabilir. E, şimdilik çok fazla bir proje yok ama projeler gelişmeye devam ediyor. Ben de bu videoda Hedera ekosisteminde bulunan, Hedera ekosisteminde işlem yapmak için kullanılan hashpack e, cüzdan kullanımından ve bir adet merkeziyetsiz borsanın nasıl kullanıldığından ve buradaki köprüden bahsetmeye çalıştım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.